Konya'nın Karatay ilçesinde bulunan Fetihkent İmam Hatip Ortaokulu'nda görevli rehberlik öğretmeni Muhammed Öz, otuz üç, dün öğle saatlerinde okulda uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirdi. Edinilen bilgilere göre, Berkehan Oluk isimli şahıs taksiyle okula gelerek paltosunun altına sakladığı otomatik av tüfeğiyle eski ev arkadaşı olan Muhammed Öz'ün odasına girdi. Oluk, odaya girer girmez art arda on el ateş ederek Öz'ü olay yerinde öldürdü. Muhammed Öz'ün cenazesi, otopsi yapılmak üzere Konya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Saldırının ardından okulda bekleyen Berkehan Oluk, olay yerine gelen Yunus Timi polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Oluk'un ondan fazla suç kaydının olduğu ve kısa süre önce cezaevinden tahliye edildiği belirtildi. Şüpheli, emniyetteki işlemlerinin ardından sağlık kontrolüne götürüldü. Basın mensuplarının "Pişman mısınız?" sorusuna ise "Pişman değilim" yanıtını verdi. Soruşturma kapsamında yapılan incelemelerde, cinayet zanlısı Berkehan Oluk ile Muhammed Öz'ün bir dönem aynı evde kaldıkları ve aralarında yaşanan geçimsizlik nedeniyle husumet oluştuğu ortaya çıktı. Saldırının bu husumet nedeniyle gerçekleştiği üzerinde duruluyor. Konya Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsi işlemlerinin ardından öğretmen Muhammed Öz'ün cenazesi memleketi Ilgın ilçesine bağlı Çiğil mahallesine getirildi. Cuma namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Muhammed Öz, sevenlerinin duaları ve gözyaşları eşliğinde toprağa verildi. Muhammed Öz'ün vefatı, tüm eğitim camiasını yasa boğarken, öğrencileri ve meslektaşları duydukları derin üzüntüyü dile getirdi. Eğitim sendikaları da olaya sert tepki göstererek öğretmenlere yönelik şiddetin son bulması için yetkililere çağrıda bulundu. Cinayet zanlısı Berkehan Oluk, emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından Konya Adliyesi'ne sevk edildi. Savcılık ifadesinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanan Berkehan Oluk, cezaevine gönderildi.